Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Biliyorsunuz uzun süredir beklediğimiz enflasyon rakamları açıklandı ve dolayısıyla memurların, emeklilerin ve sosyal yardım alanların alacakları zam oranları da belli olmuş oldu. Hatta bunun üstüne bizim de uzun zamandır konuştuğumuz bir refah payı da gelmiş oldu. Peki ne oldu? Şöyle bir bakalım. Yıllık enflasyon %64.27 olarak açıklandı. Biz buradan hemen 6 aylık enflasyonu hesapladık. 6 aylık enflasyonda %15.40 oldu. Bu SSK ve Bağkur emeklileri açısından baktığınız zaman enflasyon artış oranını göstermiş oldu. Tabii Aralık ayında geçtiğimiz Aralık ayına göre enflasyondaki ciddi düşüş yıllık enflasyonda geri çekmiş oldu. Zaten öteden beri sizinle konuştuğumuz tahminlere baktığımızda orta vadeli program Merkez Bankası'nın hedefleri ve yapılan anketlerde de %65 ile 70 arasında bir yıllık enflasyonun geleceğini uzun süredir konuşuyorduk. Orada da yine 6 aylık enflasyonun işte 17-20 arasında bir rakam çıkacağını söylemiştik. Tabii 65'in de altında gelince yıllık enflasyon 6 aylık enflasyonda %15.4 olarak hesaplandı. Bu söylediğim gibi SSK ve Bağkur emeklileri açısından enflasyon artışının oranını vermiş oldu. Buradan yapılan bir hesaplamayla da memur ve memur emeklilerinin artış oranı %16.48 çıktı. Orada da biliyorsunuz %8'lik bir toplu sözleşme artışı var ve onun üzerinde bir enflasyon farkı oluştu. Enflasyon farkı ise Temmuz'da yapılan %7'lik artışın üzerinde oluşan enflasyon kadar ekleniyor toplu sözleşme artışına. Dolayısıyla 6 aylık enflasyon %15.4, yani SSK ve Bağkur emeklisinin enflasyon artışı %15.4, 6 aylık memur artışı ise %16.48 olmuş oldu. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı bu oranların üzerinde bir refah artışını da açıkladı. Buna göre hem memurlar ve hem memur emeklileri hem de SSK ve Bağkur emeklilerinin 2023 yılı ilk 6 aylık artışı %25 olarak açıklanmış oldu. Evet, bu %25'lik artış hem emeklilerin hem de memurların mevcut maaşlarına eklenecek. Yani bütün emekliler ve memurlar böylece eşitlenmiş de oldu. Yani SSK ve Bağkur emeklileriyle memurlar ve memur emeklilerinin zam oranları da bu noktada eşitlenmiş oldu. Herkes maaşını %25 olarak arttıracak. Biz hemen şöyle bir en düşük maaşlara bir bakalım isterseniz. En düşük memur maaşı 9.105 liraydı. Bu yeni artışla birlikte 11.396 liraya çıkmış oldu. Memur emeklisinin en düşük maaşı 6.078 liraydı. Buna da eklenince %25 7.597 liraya çıkmış oldu. Tabii kuruşları da var ama ben size Yuvarlak rakamlar söylüyorum. Bağkur esnafın en düşük maaşı 4197 liradan 5246 liraya çıkmış oldu. SSK 2000 öncesi emekli olanların maaşı ise 4687 liradan 5858 liraya kadar yükselmiş oldu. Tabi burada SSK 2000 sonrası ve Bağkur Tarım emeklilerinin en düşük maaşları biliyorsunuz taban maaş şeklindeydi. Yani 3500 liraya tekabül ediyordu ki orada kök maaşları 3300-3400 civarındaydı ve onlar 3500'e tamamlanmıştı. Şimdi burada tabii açıklanmayan aslında bu taban maaş miktarı oldu. Bu taban maaş acaba 3500 liranın üzerine %25 konulup 4375 lira mı olacak? Yoksa kök maaşlar %25 artırılacak ve bir taban maaş belirlendikten sonra oraya seyyanen tamamlanacak mı? Şimdi onun açıklamasını bekliyoruz. Öyle gözüküyor ki burada bizim de beklentimiz bir taban maaşın belirlenmesi ki bu 5000 lira civarında veya 5000'in üzerinde olabilir. Buraya seyyanen bir artışın yapılması yönünde bu açıklamayı da bu şekilde bekliyor olacağız. Yapılan refah artışıyla birlikte işte %16.48'lik enflasyon farkıyla birlikte memur maaş artışı %25'e çıkınca bunun da bir yasal düzenlemeyle gerçekleştirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla toplu sözleşmenin miktarının da artırılması gerekiyor. Daha önce de konuştuk. Memurlara ve memur emeklilerine yapılacak zam oranı aynı zamanda sosyal ödeme dediğimiz diğer ödemeleri de aynı oranda arttırıyor. Dolayısıyla bu noktada sosyal ödemeler de %25 olarak arttırılmış olacak. Şöyle bir bakalım. 65 yaş aylığı var biliyorsunuz. 65 yaş üstündeki büyüklerimize veriliyor ve onlar da kendisinin ve eşinin gelirine bakılıyor. Burada gelir kriteri de asgari ücretle birlikte artmış oldu. Daha doğrusu daha çok 65 yaş üstü vatandaşımız bundan yararlanacak. Herhangi bir geliri ve sigortası olmayan, yani sosyal güvencesi olmayan 65 yaş üstü kişilere verilen bir maaş. Bu da 1536 liradan 1920 liraya çıkmış oldu. Evde bakım desteği var. Biliyorsunuz burada evde hasta yakınına bakanlara verilen bir maaş. Bu da %25 artmış oldu. 3336 liraydı. 4170 liraya yükselmiş oldu. Kronik hastalık yardımı var. Bu da aynı rakamda 3336 liraydı. O da 4170 liraya çıktı. Engelli aylıkları var. Engelli yakını aylığı var. Önce onu söyleyeyim. 1226 lira 69 kuruştu. 1533 lira 36 kuruşa çıkmış oldu. Engelli aylıkları da engellilik oranına göre belirleniyor biliyorsunuz. Burada %40 ile 69 arasında engelli olan arkadaşlarımızın maaşı 1226 liradan 1533 liraya çıkmış oldu. %70 ve üzeri engelli olanların engellilik maaşı ise 1840 liradan 2300 liraya yükselmiş oldu. Engelli kardeşlerimiz çok soru soruyordu. Onların maaşlarına %25 oranında artış yapılmış oldu. Kendi aldıkları maaşı %25 oranında arttırmaları gerekiyor. Çok sorulan bir konuda EYT'lilerin maaşları ile ilgili bu %25 artış EYT'lilerin maaşını etkileyecek mi? Elbette onların da maaşları hesaplanırken bu %25'lik artış da hesaba katılacak. Hatta %64.27 olarak çıkan yıllık enflasyon da hesaplanırken dikkate alınacak. O yüzden onların bugün ne kadar maaş alırım diye ortaya çıkan rakam emekli olduklarında biraz daha artacak. Dolayısıyla onların maaşları da diğer emeklilerin maaşları nasıl hesaplanıyorsa öyle hesaplanacak ve enflasyon ve zamlar, enflasyon artışları da maaşlarını etkileyecek. Öyle gözüküyor ki Ocak ayında eğer başvuru olursa Şubat'ta maaşları hesaplanmaya başlar ve EYT'liler de Mart ayında maaşlarını toplu olarak alırlar. Tabii bu arada sadece EYT'liler değil, bir de ikramiye artışı bekliyoruz. Nisan'ın 20'sinde bayramdan önce ilk Ramazan bayramı ikramiyeleri, 2023'ün ilk ikramiyesi ödenecek. Bundan EYT'liler de yararlanacak, diğer emekliler de yararlanacak. Şu anda 1100 lira olan bu ikramiyelerin de biraz daha yukarı çekilmesi söz konusu. Tabii mecliste bunun da yasal düzenlemeyle yapılması gerekiyor. EYT'liler açısından bir başka konuda promosyon, daha önce de konuştuk. Biliyorsunuz 2 milyon 250 bin EYT'linin bir anda emekli oluyor olması emekli sayısını 15-16 milyona çıkartacak. Hatta daha sonra katılacak EYT'lilerle bu rakam daha da artacak. Tabii bu noktada bu maaşlar bankalardan alınıyor. Bankaların da tabii iştahı kabardı şu anda. Dolayısıyla bu EYT'lilerin maaşlarını kendi bankaları aracılığıyla alması için bir rekabet oluşacak. Şu anda 7500 lira olan promosyon miktarı belki 10 bin liraya, 10 bin liranın da üzerine çıkacak. Burada yapılması gereken şey, siz emeklilik başvurusu yaparken bir banka adı ve şubesi seçiyorsunuz. İlk maaşınızı gidip o bankadan alıyorsunuz. İsterseniz o bankayla pazarlığınızı başlatıp promosyonuna göre orada devam edebilirsiniz ya da daha yüksek promosyon veren bir başka bankaya maaşınızı taşıyabilirsiniz. Bu noktada EYT'lileri bekleyen ilk konu maaş, daha sonra promosyon, daha sonra da bayram ikramiyesi olacak. %25'lik artış maaşları arttırdığı gibi sosyal ödemeleri de artırıyor demiştik. Bir başka etkisi de kıdem tazminatı tavanına oluyor. Eğer bu %25 toplu sözleşme artışı olarak kabul edilirse, ki düzenleme öyle olacak, öyle gözüküyor.
%25 oranında kıdem tazminatı tavanı da artacak. Mevcut tavan 15.371 lira. Bunu %25 arttırdığımızda da 19.213 lirayı bulacak. Dolayısıyla bundan sonra işten ayrılacak olanlar tazminat olarak 15.371 yerine 19.213 liralık tavan dikkate alınarak tazminatlarını almış olacaklar. Özellikle EYT'li kardeşlerimiz, çalışanlar işten ayrıldıklarında kıdem tazminatı alacakları için bu tavan onları da ciddi şekilde etkiliyor. Böylece hem maaşlarında hem de tazminatlarında %25'lik bir artış söz konusu olacak ki zaten asgari ücretle çalışanlar açısından kıdem tazminatı %54.7 artmıştı biliyorsunuz. Yani Aralık ayında 6.471 lira olan brüt asgari ücret Ocak ayında 10.000 lira oldu. İşte 10 yıl çalışan bir arkadaşımız Aralık ayında 64.000 lira kıdem tazminatı alırken Ocak ayından itibaren 100 bin lira almış olacak. Orada 10 yıllık bir çalışan için 35 bin liralık bir fark oluşmuş olacak. Dolayısıyla bu artışlar kıdem tazminatını da arttırmış oldu. Memur emeklileri açısından bir başka konu ise 3600 ek gösterge artışı olacak. Onlar az önce bahsettiğimiz %25'lik enflasyon artışının dışında bir de ek gösterge artışı alacaklar. Biliyorsunuz 3600 ek gösterge yasası çıktı ve 15 Ocak'tan itibaren bu geçerli olacak. Dolayısıyla önce maaşlar 3600 ek göstergeye göre hesaplanacak memur emeklileri açısından ki burada özellikle 4 meslek grubu açısından baktığınızda 2500 lirayı geçen artışlar olacak. Onun üzerine %25'lik artış gelecek. Baktığınız zaman totalde memur emeklilerinin maaş zammı %30-35'i bulmuş olacak. Bu noktada 3600 ek göstergenin de bir katkısı olacak. Yine 15 Ocak'tan sonra emekli olacak memurlar açısından baktığınızda da emekli ikramiyelerinde yine 3600 ek gösterge artışının etkisi olacak ki burada da rakam 60-70 bin liraya kadar çıkacak fazladan ödenecek rakam. O yüzden memur emeklileri bu noktada biraz daha avantajlı olacak diğer emeklilere göre. Diğer emekliler %25 zam alırken memur emeklileri 3600 ek göstergenin etkisiyle artan maaşlarının üzerinden %25 zam almış olacaklar. Evet, Ocak ayı ile birlikte bir aşamayı daha geçmiş olduk. Yani memurların, emeklilerin, sosyal yardım alanların, hatta işçilerin zamları netleşmiş oldu. Alacakları rakamlar netleşmiş oldu. Biraz da isterseniz takvimden bahsedeyim. Emekli memurlar 1 ile 3'ü arasında biliyorsunuz maaşlarını aldılar ve onlar zamsız olarak aldılar. Zam farkları daha sonra yatırılacak. SSK ve Bağkur emeklileri 17 ile 25'i arasında maaşlarını alıyorlar. Dolayısıyla onlar zamlı olarak alacaklar. Memurlar da 15'inde alacakları için onlar da %25 Artışla maaşlarını da görecekler. Burada fark sadece memur emekliler için oluşuyor. Onu da Sosyal Güvenlik Kurumu bildiğiniz gibi bir takvim açıklıyor ve Ocak ayı içinde bu farkları yatırmış oluyor. Evet, birkaç aydır gerçekten hareketli günler yaşıyoruz ve yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi sözleşmelilerin kadro meselesi meclise geldi. EYT'lilerinki geliyor. Bir yandan birçok da talep var EYT ile ilgili özellikle. İşte Bağkurluların talebi var, stajla başlayanların talebi var, 2000'de sigortalı olanların talebi var. Talepler çok. Bunların hepsi mecliste değerlendirilecektir. Ama bundan sonraki aşama meclisten EYT yasasının çıkması ve 2 milyon 250 bin ki sayı bence biraz da artabilir, arkadaşımızın hemen başvuru yapıp emeklilik hakkına kavuşması diyelim. Bütün gelişmeleri sıcağı sıcağına sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Sevgiler sunuyorum.